Akşat?
Hadi uyan. Evlilik kolyesini takmak istemiyor musun?
Hayır. Önce bana neden haber vermeden gittiğini söyleyeceksin. Çok huzursuz hissettim biliyor musun?
Dün gece büyük bir sorunla karşılaştım. Bu konu hakkında şimdi konuşmanın bir anlamı yok. Zaman kaybetmeyelim. Şu anda evlilik kolyesini boynuna takmak istiyorum. Sadece bunu istiyorum. Yapabilir miyim?
Akşat? Akşat? Sanırım Akşat döndü. Beni bütün gece bekletti ve şimdi geri döndü, öyle mi? Görürsün sen. Neyse ki ben seni bugün yalnız bırakmayacağım. Döndün değil mi?
Memur bey, ne oldu? Sabahın köründe neden buradasınız?
Dün gece restoranınızda kısa devre nedeniyle yangın çıktığını üzülerek bildirmek isteriz. Efendim, Bay Akşat'ın cesedini feci yanmış şekilde bulduk.
Babaanne, babaanne. Lütfen, lütfen ona yardım et.
Anlamadım. Ne diyorsunuz? Bu nasıl bir saçmalık böyle? O Indor'un en iyi aşçısıdır, tamam mı? Mutfağında nasıl yangın çıkabilir söyleyin.
Babaanne biraz su al.
Su iç.
Babaanne.
Babaanne, biraz su iç ne olur. Her şey yolunda. Ah.
Bütün bunlara inanacağımı düşündünüz öyle mi? Hayır. Gidin buradan, dinlemek istemiyorum sizi.
Yasal prosedürleri hallettikten sonra Bay Jindal'ın cesedini alabilirsiniz efendim.
Hangi cesetten bahsediyorsunuz? Beni duymadınız mı siz? Buradan gidin diyorum sizi, dinlemek istemiyorum.
Akşat!
Ve Anneciğim, sen niye endişe ediyorsun ki? Akşat'a hiçbir şey olmadığını biliyorum. Duymuyor musunuz beni? Gidin buradan. Hemen gidin. Gidin dedim. Anneciğim, o ne söylediğini bilmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.